Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da anlaşıldığı gibi yağlar kasa dönüşür mü başlıklı konuyu işleyeceğim. Kas bir doku, yağ ise bir maddedir. Nasıl elma ile portakal birbirine dönüşmezse yağlar ve kaslar da birbirlerinden farklı olduğu için asla birbirlerine dönüşmezler. Bu bir şehir efsanesidir. Halk ağzında <laughs> yayılmış bir şeydir. Ama asla doğru değildir. Asıl sorulması gereken soru, kas kaybı olmadan nasıl doğru kilo veririz? Şimdi bizim günlük aldığımız kalori miktarımız harcadığımız enerjiden fazlaysa biz kilo veremeyiz. Ama günlük aldığımız kalori miktarı harcadığımız enerjiden daha azsa aslında burada bir kilo verme e, eylemi gerçekleşir. Şimdi bizler kilo verirken kaslarımızı da aynı zamanda koruyabilmek için doğru bir şekilde beslenmeliyiz. Yani yeterli protein almalıyız. Tabii bunu yaparken de karbonhidrat alımına da dikkat etmeliyiz. Eğer karbonhidrat alımı yönünden düşük beslenirsek vücudumuz aldığımız proteini karbonhidrata çevirecektir. Çünkü bizim temel enerji kaynağımız karbonhidrattır. Bu yüzden eğer zayıflamaya niyetlendiyseniz ve vücudunuzdaki kas oranınızı da korumak istiyorsanız bir diyetisyenle beraber ve bir spor hocası eşliğinde bu süreci devam ettirebilirsiniz. Bundan sonraki çekeceğim videoları izlemek için bildirimlerinizi açın, videomu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.